Merhaba kıymetli dinleyenler. Trabzonspor Karagümrük deplasmanında kazandı. Ama bu galibiyetin ardında kocaman bir uyarı var. 88. dakikaya kadar 4-1 öne geçmiş bir takımın uzatmalarda 2 gol yiyerek maçı panikle bitirmesi, üst düzey hedefleri olan bir camia için alarm zillerinin çaldığını gösteriyor. Bu yalnızca bir savunma zaafı değil, aynı zamanda oyunu kapatma refleksinin kaybolmasıdır. Öte yandan Trabzonspor hücumda doğru sinyaller verdi. Onuachu'nun yeniden sahne alması, Augusto'nun sürpriz golü ve Ska'nın katkısı takımın çeşitliliğini arttırıyor. Fakat futbolun gerçeği şudur. Hücum size skor getirir ama savunmadaki disiplin ise şampiyonluk yolunda puan kazandırır. Bu noktada Fatih Tekke'nin işi kolay değil. Kazanılan 3 puanın yanında üzerine çalışılması gereken büyük dersler var. Karagümrük cephesine gelince, evet kaybettiler ama Fofana'nın son bölümdeki iki golüyle sergiledikleri direnç sezonun geri kalanı adına umut ışığı olabilir. Yine de ilk yarıda verdikleri boşluklar ve yedikleri goller gelişime muhtaç olduklarını net bir biçimde gösteriyor. Futbolun gerçeği bir kez daha hatırlandı. Detaylara sahip olan kazanır. Trabzonspor kazandı ama dersini de aldı. Ben Gökhan İlhan. Yeni bir Sesli Köşe yazısında görüşmek dileğiyle.